Merhaba canlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yerin şekillenmesinden, orojenezden, iç kuvvetlerden devam ediyoruz. Bugün dünyadaki önemli dağlara bakacağız. Ö S Y M tarafından çok fazla önemsenen bir kısım, neredeyse her iki yılda bir soru gelebilecek kısım. Ve sen dünyadaki dağları bilirsen eğer birkaç tane kısımdan da yine soru yapabiliyorsun. Hep bunlara değineceğiz bu videoda. Biliyorsun ki bir önceki videomuzda ülkemizdeki dağlara bakmıştık. Şimdi ise dünyadaki önemli dağlara bakacağız. Evet, gel hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Ama artık sen videoya geçmeden önce ne yapman gerektiğini çok iyi biliyorsun. Lütfen kanalıma abone olmayı unutma ve Instagram hesabımı takip etmeyi unutma. Şimdi biz dağlarımıza geçerken önce Kuzey Amerika kıtasına bakacağız. Kuzey Amerika kıtasında kayalık dağlarının olduğunu bil. Özellikle Kuzey Amerika'nın batı kıyılarında. Yine doğu kıyılarına geçtiğimizde Appalaş Dağları karşımıza çıkıyor. Ve Appalaş Dağları'nda kömür yataklarının olduğunu biliyorsun. Hemen Güney Amerika'ya baktığımızda Ant Dağları karşımıza çıkıyor. Dünyanın en uzun sıra dağlarıdır bu Ant Dağları, unutma. Yine Afrika'ya baktığımızda özellikle Fas, Tunus çevresinde Atlas Dağları'nın olduğunu, yine Afrika'nın doğu kısmında Büyük Rift Vadisi ya da Doğu Afrika zonu olarak adlandırdığımız kısmında dağlık olduğunu bilmen gerekiyor. Yine unutmayalım, Avrupa'ya geldiğimizde Alp Dağları var. Tam böyle Avrupa'nın göbeğinde. Yine Avrupa'nın kuzeyinde İskandinav Dağları vardır. Unutma. Ve İskandinav Dağları Kaledoniyen kıvrımları olarak da karşına gelebilir. Lütfen unutma. Bunun yanında Asya'ya geçtiğimizde Zagros Dağları vardır. Yine Tanrı Dağları, Ural Dağları, Altay Dağları, Karanlık Dağları, Himalayalar ve Hindistan'ın olduğu yerde Batı ve Doğu Gat Dağları'nın olduğunu zaten görebiliyorsun. Burada Ural Dağları'nı da unutmayacaksın sen. Ural Dağları'na baktığımızda bunun da senin karşına Hersinyen kıvrımları olarak geldiğini bil. Yine Himalayaların en yüksek nokta olduğunu ve burada Everest'in yer aldığını da bileceksin. Bunun yanında lütfen şunu da unutma. Appalaş Dağları İskandinav Dağları ve Ural Dağları. Dünyanın en eski dağları olduğunu, birinci jeolojik devirde oluştuğunu bileceksin. Ö S Y M sana dağlarla ilgili her soruyu sordu. Sana işaretledi. Dünyada bu bölgeler nereleri gösterir diye sordu. Bu dağlar hangi ülkelerde yer alır diye sordu. Ama bir tane soruyu sormadı. Dünyadaki en eski dağlar hangileridir? Ya da hangileri ilk oluşan dağlardır diye sormadı. Ben bu soruyu bekliyorum. O yüzden unutmayacaksın. Ayrıca şunları da bilelim. Kayalık dağlarına baktığımızda özellikle Kanada'nın ve A B D'nin batısında olduğunu bil. Ant dağlarına geldiğimizde Peru, Şili ve Bolivya'da olduğunu bileceksin Ant dağlarının. Zaten bu üç ülke Şili, Bolivya ve Peru Ant ülkeleri olarak karşımıza gelir. Atlas Dağları Fas, Tunus çevresinde yaygındır diyeceğim. Alp Dağları ise İtalya'nın kuzeyiyle İsviçre'de yaygın olduğunu bileceksin. Zagros Dağları dediğimizde özellikle İran'da yaygın olduğunu bil. Ural Dağları Asya ile Avrupa'yı ayıran bir dağdır derim. Himalayalar'da yine Hindistan'la Nepal sınırında bulunuyor. Buradaki dağlarımızın ülkelerini de bilelim. Çünkü bununla ilgili de M S Ü'de soru çıkmıştı. T Y T'de bu tarz bir soru neden çıkmasın diyeceğiz. Gel şimdi şuraya geçelim. Sen diyelim ki abi dağları öğrendin. Bu senin hangi konularda ne işine yarayacak? Şimdi bana şunu söyle abi. Dünyadaki heyelan faaliyetleri dediğimizde aklımıza ne gelmesi lazım? Yani heyelan nasıl arazilerde oluşur? Engebeli arazilerde oluşur değil mi? Evet. Peki çığ dediğimizde hocam yine engebeli arazilerde oluşur diyeceksin. İşte unutma, dağlık alanların olduğu yerlerle dünyadaki çığ faaliyetleriyle heyelan faaliyetlerinin de benzer olduğunu bil. Yani sana çığ faaliyetleri, heyelan faaliyetleri dünyada nerelerdedir diye sorarsa sen yine nereye gidecekmişsin? Dağlık alanlara gidecekmişsin. Lütfen bunu da unutma, dikkat et. Biz böylelikle dünyadaki önemli dağlık alanları da bitirmiş olduk diyeceğiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.